Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Sol Yanım dizisinden yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sol Yanım dizisinin 5. bölümün kamera arkası görüntüleri yayıldı ve ben de sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Serra ve Selim'in mutlu dolu anlarına şahit olacağız ve bu bölümden itibaren Serra ve Selim'in aşkı başlayacak ve tabii ki de ayrılmalar olacak ve Serra ve Selim ayrılacaklar ve birbirlerini seve seve ayrılacaklar. Çünkü İhsan Bey buna razı gelmeyecek. Selim'i evden kovacak ve Asena bu evin hanımı, o ne derse o diyor. Yeni bölümde biz 5. bölümde daha her şeyi detaylı şekilde bileceğiz arkadaşlar. Ve bir diğer taraftan Serra Selim'i çok seviyor. Serra Selim'in onu aldatmasından çok korkuyor ve Selim'e çok fena aşık oldum diyor. Ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.